Merhaba merhaba, altın gümüş rekor kırdı desem bu haber neredeyse haber değerini yitirecek. Rekora alışıldı, bu kazanca alışıldı. Bu durum inceden inceye şöyle de bir risk oluşturuyor aslında. Yatırımcı için kısa vadede bu devasa kazanca alışmak başka hiçbir yatırım aracında mutlu etmez uzun süre. Siz söyleyin, yazın. Kıymetli metal treninden indiğinizde, inerseniz başka hangi yatırıma gidersiniz? Yazarken de, yorumlarınızı eklerken de abone olursanız şahane olur. Evet, ne diyordum? Bu rekor kazanca alışan altın bozup gümüş bozup nereye gider? Borsaya gider mi? Yatırım için konut alır mı? Mevduata gider mi? Üstelik faizler de düşerken siz söyleyin. ABD hisselerinden tutun da fonlara nereye gider? Liste uzar gider, değil mi? Tam da bu fotoğrafta Citi altın ve gümüş tahminlerini tak yükseltti. İlk 3 ay için ons altında 5000 dolara, gümüşte 100 dolara getirdi. Aslında şunu da söyleyebiliriz ki raporlar geriden geliyor. Net. Ama haber değeri oldukça raporları takibe de tabii ki devam. Sonuçta Citi yapmış tahmini. Şu ana dek gümüş bugün için %5 artışla 91,5 doların üzerine geldi. Ben bu videoyu çekerken en son durum buydu. Diğer yandan ons altın %1'in üzerinde bir değer artışıyla 4639 doları gördü. Yeni yıla daha başlayalı 14 gün oldu. Bugün de sayarsak 9 işlem günü. Gümüş %28, ons altın %7 değer kazandı. Şimdi soru şu, daha da gider mi? Giderse daha ne kadar gider? Kısa ve orta vadeli işleyen senaryo aslında şu. FED Başkanı değişecek Mayıs'ta. Başkan Trump başkanlıktan gidene kadar da faiz indirimleri gittiği yere kadar da sürecek. Ama tabii ki bir parantez, Fed'in 27-28 Ocak toplantısında piyasa faiz indirim değişikliğini aslında beklemiyor. Trump ise toplantı öncesinde Fed'e yönelik faiz indirim baskısını arttırmış görünüyor. Net. Çoğu kuruluş bu yıl Fed'den 2 indirim beklerken bu arada bambaşka bir tahmin geldi. Dünyanın en büyük bankalarından JP Morgan bu yıl faiz indirimi beklemediğini, üstelik 2027'de faiz artışı Fed'den beklediğini açıkladı. Bambaşka bir senaryo. Dediğim gibi kafalar karıştı. Ama enflasyon öncesi, son açıklanan veri öncesi bu tahmini açıklamıştı ama yine de kafaları karıştırdı JP Morgan. Ama sonuçta Powell Mayıs'ta gidecek ve Fed'in bağımsızlığına da gölge düşecek ki düşmüş durumda. Ve Trump kral benim dedikten sonra kaybedeni de kazananı da yalnızca ben belirleyeceğim demeyi sürdürecek. Hem Amerika'da hem dünyada, piyasalarda, uluslararası ilişkilerde sert adımlarını atmayı sürdürüyor. Faiz altın denklemi neydi? Altın düşük faizi sever, değil mi? Düştükçe parlar. Bu senaryoda bu yıl değişmedikçe Altın parladıkça parlayacak gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi her şeye alışılıyor. Savaşlara da alışılırsa orada işte bir mola verebilir, en azından yataya geçebilir. Ama şu anda senaryo tıkır tıkır işliyor. Uzun vadede ise doların tahtına göz dikmesi altının, hani terazi kefelerinde yeri değişti diyor ya mesela Fatih Keresteci, aynen öyle. Merkez bankalarının altın stoklaması ve tabii jeopolitik riskler, yani bu fotoğraf, bu senaryo uzun vadede altın dedirtecek, aynı işlerlikte devam ediyor. Pek çok neden var altın dedirtecek. Gümüşse aslında işlerle, üretimle, ticaretle ilintili. Elektrikli otodan güneş panellerine, yapay zeka mekanizmasına hepsiyle ilintili. Üretimle ilintili. Aslında ilintiliydi diyelim ama mesela Çin gümüşü nadir topraklar gibi koruma altına aldı. Aldı mı aldı. Yalnızca Türkiye'de gümüş ithalatı 2 katına çıktı. Talep var. Talep bireyselde de artıyor. Yani sadece sanayide, endüstride değil. Yani şimdi gümüşte de aynı soru var. Nereye kadar gider? Değil mi? Bu tren nereye kadar gider? Son durak ne? Bu saatten sonra riski sevenler bu trenle devam eder. Yüksek karı seven ama bu trenin roller coaster'a, yani inip çıkmasına dönme ihtimalini de unutmamalı. Yani gümüşte, sert kayıpta da midesi, ruhu hasar görecekler gümüş treninden inecektir. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Net bir şekilde herkesin kendini tanıması gerekiyor. Ama dediğim gibi bu yüksek kardan sonra başka yatırım aracında mutlu olunur mu? O da ayrı. Yazın. Olur musunuz, olmaz mısınız? Yazın. Goldman Sachs da ne demişti gümüş için? Yüksek kazanç isteyen evet gümüşe girsin. Ama bu yıl dalgalı fiyatlama olacak gümüşte demişti. Yani sert yükselebilir, sert düşebilir de demişti. Tüm raporların, tüm uzmanların uyarısı bu noktada birleşiyor. Tüm bu haber akışıyla geldik 14'üne, 14 Ocağa, yani ocağın yarısını gönderdik, yaşadık gönderdik ve şunu net gördük ki 2026'da belirsizlik, hatta kaos yılı olacak. Sadece bu haftaki gelişmeler net bir şekilde bunu gösterdi. İran'da protestolar devam ediyor. Tansiyonun yüksek, binlerce ölüm haberi geliyor. Çok çok acı. Trump da oradaki rakamlara bakıp konuşuyor. Protestoculara seslendi en son. Devam edin, kurumlarınızı ele geçirin, yardım yolda dedi. Yani daha ne olmasını bekliyor acaba? Yani o girerse de ne olacak? O da bambaşka senaryo. İran'a askeri müdahale yapacakları sinyalini verdi yani. Trump dünyayı karıştırırken içeride de boş durmuyor. Fed Başkanı Powell'a yüklendikçe yükleniyor. Az önce söylediğim gibi faiz indirimi için çok geç kaldın dedi. Adalet Bakanlığı birkaç gün önce Powell'a soruşturma açmıştı. Zaten altını gümüşü de böyle harlayan oldu değil mi? Fed'in merkez binasını 2,5 milyar dolara yenilediği için ki gerçekten 2,5 milyar dolar da devasa bir rakam. Yani şöyle bir düşündüğünüzde Ama tabii ki oranın şartlarını bilemiyoruz. İşte Powell gereğinden fazla para harcadığı için bu iddiayla soruşturma başlatıldı. Eski Fed başkanları da bu duruma karşı hemen açıklama yaptılar. Pazar akşamı Powell'ın tarihi konuşması geldi. O metni Bernanke imzaladı, Greenspan imzaladı, Yellen imzaladı. İnanılmaz şeyler oldu. Bankanın bağımsızlığının zayıflatıldığını söylüyorlar. Yani bu gölge düştü mü düştü diyorlar. Dikkat diyorlar. Powell da öyle demişti. Asıl benden sonrası, yani bu gölge düştükten sonra bağımsızlığa asıl sorun bu demiştik ki doğru. İşte tüm bu yaşananlar altın ve gümüşe de yarıyor. Amerika'da enflasyon rakamı da yaradı. Tahminlere paralel aylık %0,3, yıllık %2,7 arttı. Yıllıkta %2,7, yanlış anlamayalım, bizle ölçümlemeyelim. Çekirdek tüfe ise %0,2 ile beklentinin hafif altında kaldı. Çekirdek tüfe birçok geçici etkiden arındırılarak, yani mevsimsel etkilerden arındırılmış diyoruz ya, işte onlar arındırılarak hesaplanıyor. Enflasyonda gerçek düşüş olup olmadığını da gösteriyor. Kısaca şu an Amerika'da enflasyon düşüyor. Fed'in faiz indirim ihtimali de artıyor. Toplantı ne zaman? 28 Ocak'ta. Şimdilik piyasa faiz indirimine pek ihtimal vermiyor. Başta da söylediğim gibi ilk indirim Haziran ayında bekleniyor. Ama her şey değişebilir tabii ki böylesine hızlı başlamışken bu yıla. Ne demiştim? Citi altın gümüşte el büyüttü. İlk 3 ay için ons altında 4200 dolar bekliyordu. 5000 dolara çıkardı. Gümüşte de tahmini 62 dolarda 100 dolara getirdi. Şu anki seviyelerinden bakarsak yani ons altın için %9, gümüş için %14 yükseliş bekliyor. Yani Citi ilk 3 ayda gümüşün daha çok değerlenebileceğini öne sürüyor. Masaya bunu koyuyor. Tıpkı yıla başladığımız gibi. Son 50 yıla baktığımızda son 50 yılda altın gümüş rasyosu ortalama 67 seviyesinde olmuş. 67 gümüşe bir altın satın alınabilmiş kaba tabirle söylediğimizde. Son 6 yılda ortalama 84'tü. Şu an bu rasyo 51'ler 52'ler seviyesinde. Gümüşün fiyatı aşırı değerlendi yani. Gelecek dönem için bir düşüş sinyali de veriyor mu? Veriyor. Sinyal geliyor. Soru ne zaman olacağı. Citi'nin dediği gibi 3 ay yükselip sonra da düşebilir. Yani bu ilk 3 ay için bir vade çıkabilir karşımıza ama sonra bir söz vardır ya, şu an müzik çalıyor, dans ediyor herkes. Herkes oynamaya devam ediyor. Yarın müzik kapandığında ayakta kalmamak adına, yani ortada kalmamak adına, elinizdekinden de olmamak adına aman dikkat. Bir başka tahmine bakalım. Analist Jim Iuorio yükselişi mükemmel fırtınaya benzetiyor. Arzın az, talebin yüksek olması, sanayi talebi. Gümüşün sürdürülebilir şekilde güçlenme olasılığı var diyor. Ama uyarısını da ardından yapıyor. Hiçbir şey sonsuza dek düz bir şekilde ilerlemez. Sonsuza kadar sürmez. Şu an gümüşte teknik göstergeler düzeltme sinyali veriyor ama ilginç bir durum var. Yatırımcılar yükseliş yönlü opsiyonları tercih ediyor. Yani almaya devam ediyor. Paralarını gümüşün yükselişine yatırıyorlar. Kumara benzedi diyeceğim ama benzetmeyelim. Güzel değil kumar. Kıymetli metaller işlemcisi Hugo Pascal da dikkatli olun diyenlerden. Yükseliş eğilimi devam etse bile keskin hareketlere de hazırlıklı olun diyor. Benim baştan beri söylediğim gibi. Altınla ilgili son bir not. Deniz Yatırım 2026 strateji raporunda altın tahmini yaptı. Normalde strateji raporlarında fazla görmeyiz aslında. Tahminleri 4500 ila 5000 dolar arasında ama fiyat aşağı yönlü düzeltme riski de taşıyor diyorlar. Altına portföylerde %5 ila 10 oranında yer verilmesini öneriyorlar. %5 ila 10. Sizin portföyünüzde altının ağırlığı ne? Bunu da yazın lütfen. Trump İran'la ticaret yapan ülkelere %25 ek vergi getirdi. Trump'ın son vukuatlarından biri de buydu. Fabrikayı gezmiş. Orada da bir işçiye bir el hareketi yapmış. Yani vukuatlar ardı ardına geliyor da hani bu ticari anlamdaki vukuatı. Yani İran'la ticaret yapanlara dediğimizde doğrudan bu hareket bizi ilgilendiriyor. Hindistan, Çin gibi ülkelerin yanında bizi de etkileyecek. Ancak henüz detayları belli değil. İran'la bizim ticaretimiz 6 milyar dolar kadar. Çok yüksek bir rakam değil aslında ama İran'dan yaptığımız doğalgaz ithalatı bizim için kritik. Toplamda 5'te 1 civarında bir paya sahipler. Ek verginin bizi kapsaması tabii ki kötü olur her anlamda. Borsayı da etkiler, genel olarak da etkiler. Zaten komşumuzda olanlar bizi nasıl etkilemesin? Çünkü bu ticaretten kolay kolay vazgeçemeyiz. Vanalar olur da kapanırsa zor durumda kalabiliriz kışın ortasında. ABD Yüksek Mahkemesi bu arada Donald Trump'ın geniş kapsamlı gümrük vergileriyle ilgili kararını henüz açıklamadı. Bir sonraki karar açıklaması aslında bugüne geldi. Ertelenerek bugüne geldi. Karar çıkmaması halinde açıklama tarihi tekrar ötelenebilir. Yani bu bir anlamda risk de halı altına süpürülebilir. İçeride de davalarla ilgili biz buna alışığız, değil mi? Borsa bu gelişmeye hiç tepki vermedi mesela. Dün %1'den fazla yükseldi. Bugün yatay. BIST 100 endeksi 2026'da %10 değerlendi. Geçtiğimiz yıl tamamında %14 yükselmişti. İki haftada bir yıllık hareketini yaptı. Ama diyebilirsiniz ki endeks yaptı da endeksin geneli yaptı mı birkaç hisseyle yükseliyor. Evet, bu da doğru yani. Çok hissede dönüp baktığımızda geçen videolarda anlattım. Mesela HSBC'de Türk Hava Yolları ile Pegasus'un fiyat tahminini düşürmüş. Onlarda bile kalktığımızda hava yolunda güçlüyüz. O hareketi görmüyoruz değil mi? Evet. Yani borsada yavaş yavaş kar satışlarını görebiliriz. Yani bu yükseliş sağlıklı değil, hormonlu gibi desek yanlış olmaz. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte olumsuz bir haber akışında piyasa satışa tak geçebilir. Deniz Yatırım BIST 100 endeksi için 12 aylık hedefini 15.600 olarak belirledi. Sene başındaki fiyata göre artış %36 yükselişe denk geliyor yani. Şu anki seviyeye göre artış %26 oranında. Yani %10'u şimdiden yaptı ya onun için.
Şeker Yatırım'da strateji raporunu açıkladı. Onların endeks hedefi ise 16.500. Şu anki seviyeden %33 daha yüksek demek. Döviz kuru beklentilerine de bakalım. Deniz Yatırım'ın dolar kuru tahmini 51 lira, Şeker Yatırım'ınki ise 52 lira 70 kuruş. Yani kurda ılımlı yukarı eğilimin korunması bekleniyor. Tin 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 gider diyorlar, kontrollü. 51 lira %18, 52 lira 70 kuruşsa %22 artış demek. Enflasyon raporunda üst hedef neydi? %19. Muhtemel o ki güncellenecektir ama piyasa beklentisi enflasyonda %23 ila 25. Hane halkı beklentisi derseniz siz söyleyin yazın, değil mi? Orada bambaşka bir beklenti ve bambaşka bir yaşanan enflasyon var. Bu arada enflasyon demişken kartlı harcamalara yüklenilmiş durumda malum. Kartlı alışverişte yeni dönem yarın başlıyor. Temassız işlem limiti 1,5 yıl sonra 1500 liradan 2500 liraya çıkacak. 1500 lira neredeyse bir alışverişte bozuk para karşılığına geldi. Çarşıda, markette neredeyse karşılığı kalmamıştı, değil mi? Buradaki 1,5 yıllık enflasyon %66,7 diyor yani BKM. Mağazada 5 ödemeden 4'ü temassız, yani ufak para görülüyor. Ufak paranın miktarı 2500'e çıktı ama banknot hala 200 lira olarak karşımızda duruyor. Enflasyonun etkisini, paranın satın alma gücünü anlamak adına bir hesap yapalım 200 lira üzerinden. 200 lira piyasaya ilk olarak 1 Ocak 2009'da sürüldü. Piyasaya çıktığında bu banknot dolar kuru 1 lira 52 kuruştu. Yani 200 lirayla 131 dolar alınabiliyordu. Bugünse dolar kuru kontrollü olmasına rağmen 43,5 lira ve tedavüldeki en büyük paramız olan 200 lirayla ancak 4,5 dolar alınabiliyor. Hesap bu. Siz bu hesabı çok iyi biliyorsunuz. Bunun için de ne diyoruz? Enflasyonun düştüğü, emekliden asgari ücretliye, hepimizin hayatımızda ve yaşamımızda, satın alma gücümüzde bunu hissettiğimiz iyi haberlere. Abone olmuşsunuz değil mi? Teşekkürler.